Yine sığamadık gezegene.
Yine sığamadık gezegene. İstiyorlar bizi mekanize. Sokak evvelinden politize. Bir gün
Başarı para kazanmak, zengin olmak o bu da değil. Başarı zorluklarla mücadele sanatı. Mücadele, mücadele, mücadele. Eğer mücadele varsa başarı.
%20 de size indirim.
Yine sığamadık gezegene.
Yine sığamadık gezegene. İstiyorlar bizi mekanize. Sokak
Dikeni batsın diye mi dedin gülü sev? Acıdan gebersem bile karşında güleceğim. Ben çocuk değilim, bana masal anlatma. Arkadaşın değilim, bana bunu yaşatma.
O manyak adamlarını da çifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına döker. Herkes haddini bilecek ulan!
Yok lambamı satarım 54 serisi alırım. Yok ışığımı veririm 67 serisi alırım. Lan oğlum dikkat edin, başka yerlerinizi verip almaya kalkışmayın. Yazık olur ha yeşilciler. Size bu sözlerim.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.
Tozun toprağın içinde, güneşin alnında harcanıp giden bir ömrün hikayesi benimki. Zenginin çocuğu şehir şehir, ülke ülke gezerken şafak uykusuna hasret kalan bir ömrün hikayesi benimki. Sahi biz bu dünyaya yaşamaya değil, yaşayanları seyretmeye gelmişiz.
Kar olmazsa nam olur. Yürü. Zaten bizim variyetimiz var. Sonradan görme değerlik biz babadan olmayız.
Bizim de bir adımız var. İki günlük adamlara biz ismimizi sildirmeyiz.
Ah ciğerden yaralıyam. Ağam da şimdi gelir, paşam da Şimdi gelir, güzel de şimdi gelir. Ay, ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi.